Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber METEL Horror Games adlı bir oyun oynayacağız. Bunu, bu, bu, normal, bu oyunu normalde bilmeyenler yok değil mi? Çünkü Scholboy run awaydaki bilgisayarımızdaki oyun bu. Ve sizlerle birlikte oynayacağım ilk defa. Gelin.
My work took a little bit more time today, and I had to go home at night. There was a snowstorm. That's why I wanted to come home as soon as
Bu arada ben az önce bir tane hata yaptım sabah. Telefonuma bir tane Nokia uygulaması indirdim. Ama hiç çıkmadı. Ve burada Gaffur izliyorum. Göstereyim. <laughs> Dur açıyorum. Açtım. Canlı yayını geldi. Ben şu an birinci bölümdeyim. O beni geçmiş bile. Kendisi zaten geçici.
Boru falan mı?
Yani Flash kendisi.
Gizli kapı vardır, ona bak.
Hatta kendisi Batman. Neyse devam edelim. Batman karanlıktan korkmaz.
Sarı kutu aç. Bitecek. Şu an patemde bir tane tel toka var.
Şimdi amacımız bu oyundan kaçmak.
Abi kutu var.
Ben bu oyundan
Kapının
I have to leave this fucking
bir süre kaçmayı denemiştim normalde.
Ya belki böyle miydim acaba ya? Ne kapısı bu?
Daha video çekmeden.
Taş var, tuğla var.
Şimdi çekiç. Ha, çekiç buldum bir tane. Ne yapacaksın?
Kutu ne ya? Aa, bu var. Bunlar da boş.
<laughs> Şunu çıkarabiliyor mu?
Şu kapıdan mı bahsediyor?
Yok mu?
Aa tamam. Kutu varmış ya lan.
Lan ses azalmış. <laughs> O da bilgisayar değil.
<laughs> Okey okey tamam. O zaman kapıyı açtık.
Dur biraz yükselteyim ama bayağı olsun.
Okey güzel. Kapıyı açtık tamam.
Eğer bu videoya eğer bu videonun hedefi on bin bir milyon like, bir milyon like, bir milyon like istiyorum.
Daha kapıyı açmakta zorlanıyorsak. Eyvahlar olsun. Yatağın altına bak. Bakayım. Bakayım ya, canavar yok pisicik. Abi lütfen yazımı oku yoksa yayından çıkarım ya kankam.
Ama bu videonun hedefi yüz like. Tek sadece yüz.
Beni böyle tehdit etmeyin ama geriliyorum ya.
Veya bin like. <laughs> Ama açıklamada bir bir milyon diye yazıyor.
Evet çıkışı bulmak zorundayım şu an.
Bu arada Gaffur'a abone olmayı unutmayın.
Güzel. Bak şurada leğen var.
Devam. Evet, ne yapacaksın artık şunu?
Torpaklar Oh!
<laughs> Kağıt.
Ne gerekiyor acaba? Tamam.
Şimdi cime tırtık bir tane.
Patim hariç oraya her şeyi koyabilirim.
Bak tam şurada bir şey var.
Oğlum bu ne?
Neyse onunla şimdi ilgilenmeyelim, sıçmam.
Adam aslında oyun olur ya.
Evet, yukarıda da bir ip var da onu hiç çekmek istemiyorum.
Gibi. Çok iyi.
Şurayı açmak için galiba şuraya girmem gerek.
Selamünaleyküm. Metal Cross'un Next'i geldi evet.
Biz.
Şimdi Next'i
Milla.
shit.
hemen kılıç yönlendirerek çalışacak.
What's that noise?
Dur şuraya gireyim. Belki yakaladım.
Hoş geldin.
Bir kişi geldi.
I hope he wouldn't notice that I was outside the cage.
Bir öncelikle bildiğiniz, bildiğiniz tüm duaları okumayı unutmayın.
Var ne yazacağım? Bakayım hemen. Bak gel bakayım kanka.
İnşallah bir şey açık değildir. Sıçmam. Orada tuvaletim geldi.
Kedi de dedim rüyasına girerim demiş.
Sıçmam gerek. Acı, ayıp.
Annem paket hadi yiyor. Tel toka ne?
Acun. Acun Ilıcalı.
Tamam hadi YouTube'a yazın.
İnsanın kedileri seven bir insanım.
Ama ben size dün demedim mi ya?
Bu arada tişörtüm nasıl?
Yayında. Bunun Chapter X'i var. Gelin öğrenin gelin yayında.
Huh? Well, wait a second.
Wait a second.
Bana yardım ederseniz dediydim. Oo, kapı kolu gibi bir şey aldım.
What is wrong here?
Something's wrong here.
Bu kolu galiba buraya koyacağız.
No. Oh, ne gördüm?
Goddamn imagination.
Kaç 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 tam.
Bir şey yok gibi görünüyor.
Ay! Ne oluyor lan her
Bir şey yok gibi görünüyor dedi be.
Peki bu açılıyor kanka.
Hoş lan, öleceğim öl. Az kalsın.
Sağdaki kapı bu, bu mu kanka?
Bu arada şuradaki gücü açarken şuraya girmeyin, burada elektrik geliyor.
Aa, bu ay oğlum mum gibi kapılar açılıyor. Tamam, sağdaki kapı kankam orada.
Evet. Burada bant, bir de testere çıktı ve testerenin ne yapacağımı bilmiyorum.
Küstüm sana. Niye? Niye? Abi şimdi kapalı solda geliyor. Kankam kapalı kapı derken buradan mükemmel bir yer.
Ama bandı muhtemelen. Bu arada şifreyi biliyorum.
Kapalı.
Bakın şurada duvarda şifreler var.
O zaman buradan diyebiliriz.
Ben de yedi, altı, şurada bir yazıyor.
Aa, oğlum her yerde kapalı.
Burada da üç yazıyor.
Bu ne, mikrodalga fırın mı lan bu?
Ve sizde de farklı, bende de farklı.
Oğlum hani mikrodalga tamam ufak olur da bu ne lan?
Gaffur'da da farklı. Evet, ses geliyor.
<laughs> Çok küçük ama ya.
Devam.
Yavru mikrodalga fırın.
Demiş.
Kamil mikrodalga fırın mı olacak?
He. Şimdiciğime. Evet, şifreyi bildiğim için neydi?
Burada bir roman e, seri katil romanı yaz, yazıyormuş kişiler.
yedi, altı, bir, üç müydü?
Aha.
Şunu girmeyeyim, ölürüm. yedi, altı, bir, üç. Unutmayın.
Ama gerçek etkileşime geçemiyorum ki.
yedi, altı, bir, üç.
Klavyeye basamıyorum tuşlara.
Yes! Open.
Fren.
Nereye açtım?
Tamam, bir tane şifre bulacağız abi.
What the fuck?
Klasik o.
Ben hayatımda böyle ipucu görmedim de.
Abi burada dört bölüm var. Evet kankam dört bölüm var. Abi ne var?
Arabayı unutmayın. Altıma sıçacağım bu arada.
Balık. Balık tutuyor balık.
Yavaştan. Aa, iğne buldum. İğneyi ne yapacaksın?
Yiyeceğiz büyük ihtimal. Muz. Tamam. İkisinden biri eşya.
İğneyi ne yapacağım sorabilir miyim?
Abi gene bir balık.
Ee, saldım galiba. <laughs> Ayıp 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 de. Yorumlara ayıp ayıp yazmayı unutmayın.
O bunu döndürecek miyiz? Bak burada gene bir şeyler var ama.
Uy, burada ne var? Aa, levye var.
Abi çok kötü ya ortam.
Levye var.
Steril değil.
Aldım. Levyeyi ne yapacağım?
Bir dezenfektan bir şey ya.
Levyeyi ne yapacağım?
Balık özel bölüm için abi. Aa.
Kaç ya. Kaç ya.
Abi şimdi banyodan şifre çözmen gerekiyor.
Mükemmel.
Tamam kanka.
Koy lan koy, öleceğim.
Banyodan eğleniyorsun.
Bu arada bunu almak için levyeye ihtiyacınız ve bunu alırken bunu buraya koymayı unutmayın, yoksa daha ne yersiniz.
Bak burada ip var. İple geçmen gerek. Hadi gidelim banyoya. Burada işimiz yok.
Sadece eşyalarınız gitmezse.
Bak burası kilitli. Ve Kamil geldi. Eyvah kaçın. Kaçın Kamil.
Evet.
Direkt on bir T L kankam.
Hap yuttum diyebiliriz.
Teşekkür ederim.
Hadi diyeyim bakalım. Daha video canlı yayına canlı yayınla alakalı.
Şurayı kapatayım ben. Kanka Kamil seni soruyorlardı hep.
Bu arada yayın yapmıyorum, canlı.
Şey diyorlardı abi hapiste ararken bahçesini kazmış kapta yatmış dediler.
Bir şey diyeyim, ben ne yapacaktım? Ha, şunu alacaktım.
Dedikodu yaptılar. Ben yapmadım.
Beyin.
Abi ben hasta olduğum için yarın okula gitmeyeceğim.
Bu arada nasıl kaçırır sonra unutmayın.
Geçmiş olsun P S C.
Vallahi bilmiyorum.
Ama hasta olmaktansa okula gitmeni yeğlerdim. Aha şifre. Tamam.
Au! Ne yapacağım da?
Çiçekler şifreli bir kapı. Ya Allah aşkına Allah'ın teneke kapısına nasıl böyle teknolojik elektronik bir şifre koyarlar ya?
Şimdi bir şey mi bulmam gerek? Tornavida mı? Yine.
Lan şifre, bak koyduğun şifre kapıdan daha pahalı dolaptan.
Who's making that noise?
Of.
Dur aç aç. Kapat.
Ay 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 ay.
Lan çıktı.
Yapmayın sıkmayın diyorum kendime.
Kapat kapat değil mi? Oh, saçma bir inşallah. Bu arada nane yemişim demektir çünkü elde tornavida var.
Aa bu sefer suyu açıyor bak. Chapter birde açamadım.
Ve şurayı görmezse iyidir. Yoksa hapı
Aç.
Güzel. Temiz bir şeyle var ya.
İyi. Hala Gaffur izliyorum. Sanki sıkıntı yok.
Gece berrak suyu görmek harbiden abi üç iki bir yani.
Şöyle göstereyim. Zerrek Gaffur.
altı
Kraldır Gaffur.
Well, wait a second.
elli üç yüz yirmi dört. Oo abi.
Gözüm yaşarır lan.
Milyon tane.
Acılı cips yiyorum burada. Tabii yaşarım.
altı beş üç abi bence.
Something's wrong here.
Kankam sence altı yedi beş T L. Necmi o kapının ışığını aç.
Goddamn it.
Oh Allah, şükürler olsun.
Oğlum o kapı.
Şükürler olsun. Just reklam girdi. Açla şurayı, öleceğim.
Kapının ışığı. Makineyi boşalt. Kapının ışığı. Oo.
Bunun ucu nerede?
Bu ne lan? Lan hayır Necmi, ne yaptırdın gene bana ya?
Just ben nereye gidecektim?
Gelecek manyak şimdi.
Şuraya açacağım, şuraya. Open.
Kapat abi kapat. Ben ben buradayım. Şuraları kapat. Hiçbir şey yapmadım. Sayın Psikopat Bey. Ve çok sevgili Luli Luli Buli S R iki.
<laughs> Pardon. Her şeyden niye uçturdum lan tövbe.
Abi kapı kolu bulacağım. Oo kankam onu buldum. Abi kapat.
İnşallah.
Işığı kapat.
Iy.
Kanka ışık. Allah.
Sakın bunu yapayım demeyin.
Aa burada mıydı bu?
Nane yersiniz. Haberim yok. Niye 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 niye?
Yatağın altına gir. Yatağın altına gir.
<laughs> Niye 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 Po oynuyor.
Normalde yatağın altına girmezsin değil mi? Düşünsene orada çünkü yaratık var diye ama ben şu an yatağın altına girmek istiyorum çünkü psikopat burada.
Po gelsin mi? Po, Po Horror Games gelsin mi?
Geldi mi? Ne, ne var kankam?
Orijinal Po da gelebilir.
Aa.
İstiyorsanız.
Aa, Ketnap görmesin ama diyeceğim ki neden benim yanıma vermedin diye. Evet, ne yapıyorsun kanka?
Her şeyi kapatıp benim hiçbir şey olmamış gibi buraya doğru gitmem gerek.
Pisicikler, en azından psikopatın nereden geldiğini öğrendik. Psikopat buradan geliyor.
Evet. İlk öncelikle şurayı açacağım.
Ben buradan bekliyordum. Ters köşe oldum.
Daha sonra burayı açacağım.
Ama ters e, paça olmaktansa ters köşe olmayı seçerim.
İnşallah bir şey yok. Yok.
Abi kapı kolu bulacağım.
İlk önce kapıyı kapat.
Bu kapı kolu diyor ya.
Şöyle.
Who's making that noise?
Şurayı hemen açalım. Aa, ha,
Kapat kapat.
Ya şaka mı bu?
Ellemiyorum. Tamam, ellemiyorum.
Bakın. Var kanka. Ben hiç kovulmadım. Burada bir şey yok. Almışız zaten.
Bu bana bu arada eli falan açmış arkadaşlar.
Okey.
C S gelsin mi? C S.
Necmi bunu çalıştırınca adam geliyor kankam.
Bana C S'nin linkini atın ilk önce. Hatta altta.
Necmi Kör Gaffur'a sinirlendi.
Huh?
Ya onun sinirini yerim ya.
Well, wait a second.
Abi yorum okuyor.
Something's wrong here.
Oyun oynuyoruz burada. <laughs> Oyun oynuyoruz ya hani.
Something's wrong here.
Abi altı elli altı yirmi beş kankam nereye?
Please. Please.
Goddamn it.
Oh. Oh. Oh.
Necmi gitti. Küstüm söylemeyeceğim abi.
Allah'ım şükürler olsun.
Abi Necmi de sana küstü. Yan dolabı kilidi iki on sekiz dedi. iki on sekiz. Ya pisicik atmayın. iki yedi üç. Hepsini deniyorum şu an rastgele.
Benim orada bir şey daha buldum.
Who's making that noise?
bir on sekiz diyen var. Var mı arttıran? bir iki dört diyen var.
Ananın ben.
Sallayın sallayın daha.
Lan ne yapacağım?
Abi dolabın şifresi hep farklı. Evet pisicik. Abi o kapının ışığını aç, makineyi başlat. Dolabı aç.
Ben ağzını sıçayım.
Ne diyor Necmi? Yavaş de kanka, sıra sıra de ya. Ne diyor? Onu aç, onu aç, onu aç.
Abi gel yakala beni.
Gel lan.
Gotcha.
Eşyalarımı almıyor değil mi?
Işığını aç.
Buldum.
O kapının. Lan kapının ışığı ne oğlum? Ne diyor bu Barnett ya? Şunu ara bir, bir bağır benim yerime.
Take control of your online privacy.
Kapının ışığı diyor.
Use Kaspersky Security.
Lan telefon düştü.
It warns if your data is leaked, makes it easy to strengthen your settings in social apps, and has V P N to stop websites tracking your every move.
İki tane. Bu arada benim izlediğim okul uygulaması bildi mi? dört saate çıkamadım. Bir kişi halletti ama. Abim halletti.
Download the
Ama iki yüz elli dokuz.
Şimdi oyun bug'a girdi.
Al açılmıyor.
<laughs> Bug'a girdi, çık.
app now.
Bu arada bir tane daha virüs, virüs bir tane oyun var.
Neyse ben başlatıyorum. Ne olacaksa olsun ya.
Ve ekrana bir yazı geliyor ve sen aptalsın diyor İngilizce'de.
Ee, açtım kanka bunu.
Ve indirmeyiniz derim. Okey mi?
iki yüz elli dokuz.
Ay ben aklıma. Nerede? Heh.
Abi arkamdaki dolaptan sola bak.
Eşyalar inşallah değişmiştir. Veya yeni eşyalar değil.
I have to leave this.
Aa bu oyun ne ya?
İnşallah değil. Please inşallah.
Çok zormuş kanka.
Yes! Ne bu kadar sevindim ben? Yazar değişti mi? yedi. altı.
Allah <laughs> kendi geldi.
bir.
Abi bir kere öğrenmen gerekiyor, sonra sıfırlanıyor.
Lan üç. <laughs> Ben tamam gerek. Eyvah. Oğlum çekiç nerede? Aa, burada mı? Aga çekiç yok. Gerçekten mükemmel. Değil mi arkadaşlar? Çekiç nerede?
Ben bu şifreyi bilen bilmiyorum.
Lan buradaymış. <laughs> Biri bulmuş lan. Marmaris.
No, no.
What the hell?
Okey, açıyoruz.
What the hell?
Sevgili aldık.
I hope you won't notice
Ee,
Hala
that I was outside
su var.
Gaffur izliyorum.
Ha,
the cage.
Birazcık daha göstereyim izleyebiliriz.
kutu nerede lan? Ha, burada.
Size Gaffur seçelim. Yeni yayın geliyor bu arada.
Abi nasıl bilelim?
İzlemeyi unutmayın.
Değişiyor. Tamam sıkıcı. Şifre değişiyor. Bak burada kapan vardı gitmiş. Okey. Acele etmeyelim.
İkinci bölüm videosu.
Acele etmeyelim. Acele bize çalışıyor bazen. Gerek yok aceleye.
İkinci video.
Şurayı açtık. Lambayı açtık. Bunu çalıştırmayacağız hiçbir şekilde.
Huh?
Çünkü ben daha makinenin e, kapısını kapatayım.
Well, wait a second.
Işığı kapalı.
Got that accolation.
Something's wrong here.
<laughs>
Ama neden kanka? Adamı mı açtın?
Who opened the locker?
Ha ben burada mı bekleyeceğim?
Ne var?
Kapıyı kapatacağım. Bu kapanmıyor ki.
Beynime.
Yes, it's Kaspersky, and thanks to it, I don't have to hide my
Aa kapanıyor. Allah
Ne yaptı? Bir şey yoktu.
identity on the internet.
Ya kaç dakika oldu? Yuh.
Gideceğim. Nereye gideceğim? Evime mi gideceğim?
Allah'ım sen sabır ver.
Evim nere oğlum? Evim benim bura.
Bunu ben bitirmezsem adım Berat değildir.
Yes, I
Makineyi çalıştırırken gerekiyor abi. Şifreyi bilmiyorum.
Şifre yok kankam, her zaman değişiyor.
Ha, eşyaları almış. Mal.
Abi makineyi başlat. Ee, kapısını kapa kilitle. Işığı kap. Ne diyorsun Necmi? Teker teker de ya.
Yeni eşyalar mı getirdi?
Yazma. Şimdi Necmi'yi banlayacağım şimdi.
Yok, getirmemiş.
Pisicikler teker teker diyecek olan var mı?
Bir şey diyeceğim. Eşyaları almamış da yeni eşyalar geldi mi?
Abi dolapta alet var. Dolabı açamıyoruz ki. Şifre lazım.
Çünkü eşyalarım hala geldi yerinde.
Şifre de üç haneli bir şey ama.
Herhangi bir şey var mı? İyice bakın.
Bu kapı sabit.
Siz de bir yandan bakın, yoksa altımız sıçar.
<laughs> Abi makineyi başlat. Abi hadi.
Evet, bant yavaştan şuraya koyayım yoksa devam edemeyeceğim.
<laughs> Oğlum gene delireceğim. Makineyi başlatırsam adam geliyor.
Ne yazıyordu? yedi, altı, bir.
Abi şimdi adamı çağırmak yerine
Bu arada ara sıra şifre değişebilir. Bunu unutmayın.
yakanıp kaçacak.
Ye neydi?
Yakanıp kaçmak ne kanka?
yedi altı bir üç müydü?
dört dokuz beş geldi. Hadi bakıyorum.
yedi altı bir üç.
dört dokuz beş.
Easy. Bu arada şunu çalıştırmayın.
Yok bu, bu değişen bir şey abi. Bu şifre bir yerde yazıyor ama. Nerede yazıyor bilmiyorum.
Çalıştıracaksanız şurayı bak.
Şifre yaz Necmi. Oraya git. Makineyi başlat. Ya Necmi tek tek yaz ya.
Şurayı kırdıktan sonra çalıştırın. Aa, işte bir şey görmüyorum. Bir şey yok.
Oraya git. Makineyi başlat. Odadan çık.
Biraz da Eagle'ı alacağım bu arada. Kesin şurada bir şey var.
Tamam lan.
Kesin bir şey var. Kesin.
Makineyi başlat.
Burada mı bir şey var?
Odadan çık. Lambayı kapat. Kapıyı kapat. Geçtim evime. Ulan Necmi olmazsa var ya.
Hiçbir şey yokmuş gibi. Hadi lan!
Bir yer var mı? Yok.
Öleceğim.
Necmi dediğini yaptı.
Her şey sapasağlam değil mi? E, değilse deliririm.
Kapıyı kilitlemedim. Lan ne kapısı?
Hatta telefonu yerim. İyi. Tabii telefon beni yemezse.
Hangi kapıyı? Burayı mı? Nasıl kilitleyeceğim oğlum burayı? Şunu mu? Şunu mu? Neyi kilitlemedim?
Kaçacak mı?
<laughs> Ya ne diyor bu ya?
Huh?
Abi <laughs>
Well, wait a second.
<gasps>
ha, bu kapı.
Sıçtım. Sıçtım şu açık.
Something's wrong here.
Deminki kapının kilidi var.
Sıçtım şu açık.
Bu makinenin olduğu. Lan ne kilidi var?
Think I won't notice an open box?
Abi cennet kapısı. <laughs> Var ya delireceğim bu benim.
Neyse video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Yine reklam girdi. Umarım beğenmişsinizdir yani. Yine aynı şeyi söylüyorum. İkincisi gelsin ve bitiremesem de. Neyse hadi görüşürüz.